Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada eşarplar var. Hemen başlayalım. Şöyle Ören Bayan markasının hepsi. Birçok çeşidi var. Hem desenli hem sade. Şöyle üstten göstereyim sizlere. Fiyatları 62 lira 50 kuruş bunların. Şunlar neymiş bir bakalım. Bunlar da yazmalarmış. Beyaz renkleri de var. Siyahı da var. Yazmaların fiyatlarını göremedim. Şöyle aşağı tarafa inelim. Bayağı bir karışmış buralar. Şöyle keçe bir çanta var. Resminden bakalım. Organizer keçe anne bebek bakım çantasıymış. Bu şekilde çok gözleri var zaten. Muhtemelen bu ürün de buraya karışmış. Onun için fiyatını göremedim. Arka tarafta falan görürsem size söyleyeceğim. Şöyle piknik çantaları gelmiş. Bu şekilde fermuarlı. İçi de bu şekilde. Termo özellikli bir piknik çantası. 25 litrelikmiş ve fiyatları da 159 lira bunların. Şöyle yan tarafta da organizer raf var ikili. İki katlıymış bu üründe. Plastik bir ürün ve fiyatı da 149 lira. Şöyle cam kesme tablosu var. Bu şekilde desenli bir ürün. Fiyatı da 99 liraymış bunun. Bu rafta da birçok sandalet ve terlik çeşitleri var. Hemen şöyle bakalım. Şöyle erkek sandaletler var.
Ayıp küçüğü ama şu büyük.
Bu ürünün fiyatı 169 liraymış. Gayet güzel ve uygun bir fiyat. Bir de şöyle bayan sandaletler var. Bu şekilde topuklu bir sandalet. Terlik tarzında. Bunun da fiyatı 109 liraymış. Ve şöyle çocuk sandaletler de var. Bunların da fiyatı 99 lira. Bunlar da erkek çocuklar için sandalet çeşitleri. Bunların da yine fiyatı 99 lira.
Sandaletler de güzel.
Bu reyonda da şöyle ürünler var. Hemen göstereyim. Şöyle Parex markasının temizlik seti var. Bunun da fiyatı 189 lira. Bu şekilde. Ve şöyle kapaksız kavanoz çeşitleri gelmiş. Orta boy var, büyük boy var. Küçük boy da var sanırım. Evet, bunlar da küçük boy.
Ve Paşabahçe'nin kavanozları bunlar. Fiyatlarına bakalım. 13 lira diyor. 11 lira. Boyutuna göre fiyatları değişiyor. Bu da şöyle şemsiye. Plaj şemsiyesi ama bunda fiyatı yazmıyor. Burada da Mehtap markasının bölmeli tavaları var. 26 santimlik bir tava. Şöyle ortadan bölmeli göstereyim. Bu şekilde bir ürün. İnce bir tava, hafif. Fiyatı da 229 liraymış bunun. Burada da plastik bulaşıklık var. Bu şekilde klasik bildiğimiz bulaşıklık. Fiyatı da 69 lira. Burada da sabunluk çeşitleri var bu şekilde plastik yine. Ve şöyle küçük faraş takımları var. Adet fiyatları da 15 lira. Ve şöyle dörtlü saklama kabları var. Plastik yine bunlardan. Şöyle siyah renkleri de var. Fiyatları da 22 lira 50 kuruş. Aşağı tarafa geçelim. Burada da derin saklama kabları var. Buzdolabı organizerlerim. Bunların fiyatı yazmıyor. Şöyle çok amaçlı organizer çeşitleri 27 lira diyor. Sanırım bunlar onların fiyatı. Bir de şöyle çeşidi var. Ve Glass in Love markasının ürünleri de gelmiş. Şöyle bardak seti var. Set olarak fiyatı 99 lira. Bu da yine aynı set. Ve şöyle Rakle markasının meşrubat bardağı seti var. Bunlar da üçlü. Çiçek desenli. Fiyatları da 79 lira. En alt rafta da salata kasesi var. Markası da Colorina. 28 santimlik büyük bir kase. Fiyatı da 59 lira. Ve kaykaylar gelmiş. Fiyatı 299 lira. Şöyle botlar var. Bunların fiyatı yazmıyor. Ve burada da kaymaz banyo tabureleri var. Şöyle. Plastik ama büyük bir tabure, fiyatı da 59 lira. Ve bu tarafta da mutfak seti var. 9 parça. Hemen şöyle bir bakalım. Rengarenk bir ürün. Bu şekilde tutmalı kenarları ve en son içerisinde de şöyle bir küçük kaşık var. Fiyatı da 179 lira bu ürünün. Şöyle kek kalıpları var. Fiyatı da 249 lira. Ve şöyle yuvarlak fırın tepsileri var. Chef's markasının. İkili olarak satılıyormuş bu da.
Fiyatı 299 lira. Teflon bir tepsi. Şu az önceki gösterdiğim ürün. Burada da yine Chef's markasının tavası var. Bu da 26 santim. Fiyatı 189 lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.